Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ateş ve Suyun o on birinci bölümünü oynayacağım. Ben bu bölümü ben bu bölümü oynadım ama kayıta almayı unutmuşum. Bu arada Elif uyuduğu için tek başıma çekeceğim. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Öldüm lan. Evet arkadaşlar, şimdi burası buz, ateşin gitmesi lazım şuraya. Koş. Açtım zaten, biliyorum. Gidiyoruz. Şimdi ışık hızında koşmam lazım. Gidelim. Zıp ay. Zıpırdak. Zıpırdak. Zıplayıverdik. Ee, şimdi buna bastım. Hızlıca koşmam lazım. Hayır, olmadı. Arkadaşlar, hızlıca yapmam lazım. <clears throat> Lan neden çıkmıyor? Lan düştüm. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağım da yapabilirsem. Bastım. Yapıyorum. Hayır! Arkadaşlar şimdi şimdi rekor bir şimdi like at, like atın da şunu bir yapabileyim. Bakın. İnşallah yapacağım arkadaşlar. İzlemeyi bırakmayın. Aa, olmayacak. Olmayacak. Çıktım. Başla. Arkadaşlar neden olmuyor? Neyse. Ama biz bunu yapmayı beceririz. Yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, gerçek gücümle oynayacağım. İnşallah yapabilirim. Yes! Yaptım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Su gidiyor oraya. Alıyor elmasını. Cumburlop. Gidiyor böyle. Ee, dur bir dakika. Suyun gitmesi mi gerekiyordu? Dur. Unutmuşum lan. Neyse arkadaşlar. Şimdi suyun geri buraya inmesi gerek. Su buraya inecek. Orayı tekrardan donduracağız. Tabi bu sefer arkadaşlar koşmama gerek kalmayacak. Su zaten orada. Ee, arkadaşlar şuradan bir türlü çıkamadım. Dur şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, şimdi orayı dondurduk. Artık hızlı koşmama gerek yok. Ateş şeyine basmayalım ki dönüşmesin. Tamam arkadaşlar. Şimdi kapılardan geçip bölümü bitiriyoruz. Ateşin kapısı burada. Arkadaşlar, İnşallah ölmem. Elim ağrıdı. Aa, nereden gidiyor? Arkadaşlar bu bölümü de bitirdik. Aa, bitirdik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Görüşürüz.